Sendikasız işçi üvey evlat durumundadır. Koruyucusu yok, hatta yetim durumundadır. Dolayısıyla çalışan arkadaşlarımız şartlar ne kadar zor olursa olsun mutlaka bir sendikanın çatısı altında bulunmalıdırlar.
Sendikamızın kurucusu ve onursal genel başkanımız Mustafa Başoğlu'nu vefatının 11. seneyi devriyesinde rahmetle ve minnetle anıyoruz. Çalışma hayatına yaptığı büyük katkıları biliyoruz ve unutmayacağız. Mustafa Başoğlu'nu anlamak, Mustafa Başoğlu'nu sevmek, bu kutlu yolda bizlere emanet ettiği Türkiye Sağlık İşçileri Sendikası'nın sancağını en üstlere yükseltmek için tüm teşkilatımız olarak gayret göstermek olmalıdır. Onursal Genel Başkanımız Mustafa Başoğlu'na ve emeği geçenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Ruhları şad olsun.